Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncu Demet Özdemir yeni fotolarını paylaştı. Ben de bu fotoğrafları sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.